Kocanın eline sağlık Zülfiye. Çok güzel oymuş dübeyi, hiç pürüz bırakmamış. Benim için oydu onu.
Benim Hamit bakalım bana ne yapacak?
Ne yapacağı belli. Herkesi Zülfü mü sandın?
Koca dediğin şans. Vallahi neme lazım, peygamber gibi adam. Kimsenin etlisine, tuzlusuna karışmaz. Evine düşkün. Darısı bütün kızların başına.
Kolay gelsin.
Hoş geldin yiğidim.
Sağ ol Zülfiye. Beter yoruldum ha. Susadım da.
Eşeğini çek hemen işte.
Çek çek.
Ellerine sağlık, çok güzel dübek oymuşsun.
Ha, çok uğraştım onun için. Ama şimdi buğday dövmenin sırası mı? Hadi çekilin bakalım. Hadi. <laughs> Zülfiye.
Zülfü.
Zülfiye.
Zülfü.
Kız Zülfiye.
Zülfü.
Kaçma kız dur. Bak, kaçma, yakalarsam mı?
Oyduğun dübek herkesin dilinde Zülfüm.